Çok doğal. Filmin de mutlaka Ankara'da geçmesi gerekiyordu. O biraz o karakterlerle de ilişkili. Barış'la da çok ilişkili bir şey. Ondan dolayı Ankara'da çektik.
Evet, bir yandan da ben kitabı da gösteriyorum izleyicilerimize.
Evet.
Çünkü Barış Bıçakçı'nın daha birçok romanı var bildiğim kadarıyla.
Tabii toplam 7 tane kitap var galiba.
7 tane.
Öykü, roman karışık.
Peki çok yetenekli ve aslında genç oyuncularla da çalıştın. İlker Aksum var, Güneş Sayın var, Fatih Al var.
Evet.
Çok tecrübeli de Taner Birsel de var.
Evet.
Oyuncularla nasıl bir çalışma oldu? Öncesinde bir şey oldu mu?
Yani ben hepsi aslında farklı ekollerin oyuncuları. Yani tarz olarak da farklı oyuncular. Şimdi tabii bir Taner Birsel var. O çok daha böyle devlet tiyatrosu geleneğinden geliyor. Çok fazla sinema filminde oynamış. Onunla zaten Tahıl kitabında çalışmıştık.
Hı hı.
Çok küçük bir rol olmasına rağmen çok damgasını vurdu filme. İlker Aksum'u zaten ben televizyondan biliyordum ve başka sinema filmlerinden. Mutlaka çalışmak istiyordum. Biraz onun hangi rolde oynayacağına karar veremedik ilk başta.
Öyle mi?
Tabii o biraz daha doğal olarak İlker'in önceki rollerinden dolayı daha komik olduğunu düşündüğümüz karaktere ben düşünmüştüm ama sonra İlker bir şekilde esas ana yani diğer rolü, Ender rolüne oynamaya ikna etti.
Hı.
Çünkü onun alışıldığımız tiplerinin dışında bir roldü.
Hı hı.
Diğer Fatih ile Güneş'i de deneme çekimleri yaparak buldum ve ikisinden de çok memnunum. Yani ben daha bir sürü işte çok iyi rollerde göreceğimizi düşünüyorum ikisinde.
Ne güzel. Böyle bir ekiple çalışmak da aslında büyük, büyük bir keyif.
Evet, ben çok şey öğrendim hepsinden.
Peki bu uyarlamalar hakkında ne düşünüyorsun? Genelde aslında büyük edebi metinlerden uyarlamalar yapıyor.
Evet.
Sen genç bir yazarın bir romanını uyarladın.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya aslında bayağı büyük bir sorumlulukmuş, onu fark ettim. Çünkü özellikle kitabı yani şimdi daha fazla biliniyor. İlk biz uyarlamaya karar verdiğimizde çok bileni yoktu ama bilenler de çok seviyorlar filmi. Çok sevdikleri için biraz onun sorumluluğu var. Yani hala da o sorumluluğu yaşıyorum. Tepkiler karışık geliyor. Film, kitabı çok sevenler özellikle.
Memnun mu peki Barış Bıçakçı en azından?
Barış'ın kendisi memnun. Barış her aşamasında vardı zaten.
O memnun. Ha, ne güzel. Ama galiba onun kendi okurları
Okurları da memnun, o olmayanlar da var ama şimdi edebiyat özellikle çok güçlü bir metin varken ona karşı büyük bir sorumluluk taşıyorsunuz ve onu her zaman okurları tatmin etmek kolay değil. <laughs>
evet, değişik bir şey olsa gerek. Çünkü bir kitabı okuduktan sonra insan kafasında bir şey hayal ediyor muhtemelen.
Evet, aynen.
Sonra tabii ki bambaşka birisi, elbette ki bambaşka yönetmenin kafasında hayal ettiği şeyi görünce.
Onu bekliyorlar tabii. Ama şöyle bir şey var. Filmi önce izleyenler, sonra kitap okuyanlar filmi seviyorlar. Tabii tabii.
Aa, öyle mi?
O filmi, kitap okuma isteği uyandırıyor insanlarda, o güzel.
Peki nasıl gidiyor? Eleştiriler nasıl?
Eleştiriler iyi. Eleştiriler çok iyi. Yani bir iki tane eleştirel diyeceğim daha negatif yerden bakan yazı çıktı ama önemli bir kısmı iyi. Gelen şeylerin çoğunu da çok iyi izleyici tepkilerinin. Tabii kötü demeyeyim de negatif gelen tepkilerin çoğu işte romandan beklediğini bulamayanlardan geliyor.
Hı hı.
O edebiyat uyarlamasının kaçınılmaz bir şey. Ona yapabilecek bir şey yok.
Peki Almanya'da festivalde Berlin'de Altın Ayı sırasında nasıl şeyler aldı?
Valla orada büyük bir gala gösterimi oldu benim katıldığım. 1600 kişinin katıldığı o Berlinale Palas'ta. Oradaki ben seyirci tepkisini çok Memnun kaldım. Yani hiç ummadığım kadar iyi bir tepkiydi. Çok evrensel olduğunu gördüm hikayenin. Çünkü orada uluslararası seyirci seyrediyor. Ve çok duygusal olarak düşündüğümden çok daha fazla tepki verdiler filme. Çok iyi geçti. Yani benim için çok büyük bir onurdu.
Ne güzel. Altın Lale'de de galiba 3 tane önemli ödül var.
Evet.
Onlardan da bahsetmek gerekir.
Tabii bir uluslararası jüri özel ödülü aldı. En iyi ulusal yarışma en iyi görüntü yönetmeni ödülü aldı. Bir de uluslararası yarışma halk jürisi ödülü aldı. Dolayısıyla 3 tane ödülümüz var.
Peki bütün bu yani ödüller, festivaller çok güzel sonuçlar geliyor ama böyle bir taraftan da baktığımız zaman, dönüp baktığımız zaman da Türkiye'de işte gösterime giriyor fakat yüksek şeylere ulaşamıyoruz maalesef.
Evet.
Yüksek seyirci sayılarına ulaşamıyoruz. Biraz da senin ağzından, genç bir yönetmen olarak aslında senin ağzından dinlemek isterim bu durumu.
Tabii.
Nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl bakıyorsun açıkçası bu duruma?
Ya biz mümkün olduğu kadar çok seyirci ulaşsın isteriz. Ben isterim yani.
Elbette ki herkes.
Hani özellikle bu yurt dışı festivallerde onun için önemsiyorum. Çünkü o zaman dünyada bir sürü insana ulaşma şansı oluyor. Türkiye'de de istiyoruz ama eninde sonunda tam popüler kültürün içinden de bir şey yapmıyoruz.
Evet.
İster istemez dolayısıyla o popüler kültürel alanına ait daha çok o çok iş yapan filmler.
Hı hı.
Tabii bir sayıda yani çok çok büyük bir beklentimiz yok ama ulaşmasın ama belli, evet.
Yani milyonlara ulaşmasın belki ama en azından bir 500 bin görse, sanki 500 bin kişi görmüş olsa ne kadar güzel olur.
Yani ne güzel olur değil mi? Yani ama işte gerçekçi olmak lazım. Her şeyi de beklememek lazım. Biz sonuçta tavizi vermeden, biraz içeriğinden çok taviz vermeden işler yapıyoruz.
Elbette.
Onun da bir seyircisine de ulaştığını düşünüyorum. Ben çok da büyük o açıdan da çok hırslanmamak lazım. Yani ben memnunum aslında ulaştı seyirciden.
Evet. Aslında ben de o anlamda çok o fikre katılıyorum. Yani ille de bir zorlayıp birilerini zorla getirmek yerine isteyenin sevenin gelmesi,
Evet. Tabii tabii o memnun kalmayacak insanı, özellikle popüler kültür ürünü görmek isteyen insanı kandırarak, yanlış reklam yaparak götürmenin çok büyük bir anlamı yok yani. O da bir çeşit sahtekarlık.
onun geri dönüşü de kötü olacaktır o zaman.
Tabii tabii tabii.
Bir daha şey olmayacaktır.
Yani bir ulaşacağını düşüneceğimiz insana ulaşırsak her zaman evet.
Amaç da o zaten galiba. Peki son dönemdeki önemli yönetmenlerimiz var. Onların filmleri Nuri Bilge Ceylan, Zeki Demirkubuz gibi senin de böyle peşinden gittiğin aslında senin bir aslında galiba bir adım çok da uzakta değil ya, bir iki adım önünde önemli yönetmenler.
Evet. Tabii bizim o oyunla üç kuşağımız. Yani onlar bize çok büyük cesaret verdiler sinema yapma konusunda.
Evet.
Nuri Bilge Ceylan, Semih Kaplanoğlu, Zeki Demirkubuz, Derviş Zaim, yani hepsi Yeşim Ustaoğlu, Reha Erdem, hepsi gerçekten biz böyle onların hem filmlerini coşkuyla izliyorum ben. Ve cesaret de verdiler. Birebir ilişkimiz de var. Destek de oluyorlar. Mesela Semih Kaplanoğlu'nun bana çok ciddi desteği oldu. En azından içerik anlamında filmin montajında yardımlar oldu. Hepsiyle birebir görüşüyoruz. Hepsinin yeri geldiğinde destekleri oluyor. Dolayısıyla tabii ki onları ustamız olarak görüyoruz ve yol, yani izlerini takip ediyoruz. Dolayısıyla bizim için bir şans böyle bizim önümüzde, bizim yolumuzu açan böyle yönetmenler olması.
Evet. Böyle bir kuşak olmuş olması çok önemli.
Tabii tabii.
Evet, bunun aynısını Seren Yüce'yle de çoğunu filmin yönetmeniyle de konuşmuştuk.
Evet.
O da aynı şeylerden bahsetmişti aslında.
Evet.
Bir cesaret alması galiba gençlerin çok önemli oluyor.
Tabii. Tabii tabii.
Bir iki adımı atacakken bir anda 5-6 adım atıveriyor insan ve bambaşka bir yere gelmiş oluyor.
Aynen öyle.
Peki aralarından var mı böyle senin sinemasını beğendiğin özel bir isim?
Vallahi dediğim gibi hepsinden bir şeyler Öğreniyorum bence. Çünkü öğrendiğim şey esas olarak içerik ya da biçimden çok bu cesaret dediğimiz mesleği öğrendik. Yani hepsinden. O da şu şey yapmak. Yani taviz vermeden inatla ve kendinden bir sürü şey koyarak, tırnaklarınla kazıyarak bir şey yapmaya çalışmak.
İnanmak.
O zaten özü o işin yani. Yoksa çok ciddi bir biçimsel çeşitlilik var şu an Türk sinemasında.
Evet.
Bizim kuşakta da var. Ve bu çeşitliliğin olması bence güzel bir şey. Ben de bunu çok beğeniyorum. Önemli olan zaten biçim değil. O ruh yani. O sinema yapma ruhu.
Evet. Evet, bizim büyük çaresizliğimizin vizyonda olduğunu tekrar hatırlatalım ve son olarak da senden yeni, biraz önce de aslında bahsettim Barış Bıçakçı ile yeni projeler var mı onu da dinleyelim ve teşekkür ederim.
Evet. Evet. Biz şimdi Barış'la yeni bir şey yazıyoruz. Benim işte bir fikrimde onu beraber geliştirdik. Evliya isminde bir hikaye. Batı Anadolu'da geçiyor. Bir salgın hastalık başlıyor ve bölge kapatılıyor. Oradaki insanların salgın hastalıkla mücadelesini anlatan bir hikaye.
Evet, umarım onu da bir sene içerisinde göreceğiz.
İnşallah seneye çekmeyi düşünüyoruz imkanlar el verirse.
Ne güzel. Peki çok teşekkür ediyorum Seyfi.
Ben çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin yeni çalışmalarda.
Sağ olun.
Evet, devam ediyoruz. Sırada da efendim bildiğiniz gibi Kardeş Türküler çok seviliyor ülkemizde. Yeni bir albümü çıktı. Çocuk Haklı müzik marketlerde tam 17 parçadan oluşuyor. Gelin albüme yakından bir bakalım.
Kardeş Türküler'in uzun süredir beklenen yeni albümü Çocuk Haklı müzik marketlerdeki yerini aldı. 17 parçadan oluşan albümün prodüktörü Arto Tunçboyacıyan.
5-6 yıl geçti bu son albümümüze gelinceye kadar. Boş durmadık tabii. Birçok çalışma yaptık. Özellikle 2005'ten bu yana açık havalarda sergilediğimiz yaklaşık 100 kişilik ya da 100'ü aşan gösteriler yaptık. Dans, müzik, tiyatro, bütün arkadaşlarımız, Boğaziçi Gösteri Sanatlarından bütün arkadaşlarımız katıldı. Bununla beraber birçok sanatçıyı sahnemize misafir ettik.
Kardeş Türküler ilk olarak 1993'te Boğaziçi Üniversitesi Folklor Kulübü'nün müzik birimi tarafından hazırlanan konser çalışmasının adı olarak gündeme geldi. Bir arada kardeşçe yaşama ilkesiyle yola çıkan topluluk, farklı kültürlerin müziklerini harmanlayarak her zaman ilgiyle karşılanan albümler hazırladı.
Albümde çocuk şarkıları da var ama tamamen çocuk albümü değil. Çocukları anlatan, farklı kültürlerden gelen çocukları anlatan şarkılar var. Bir tanesi Arto'nun bestesi Haydo. Dağlarda yaşayan bir çocuğun, Ermeni bir çocuğun hikayesi. Bir tanesi 1-0 Kürt bir çocuğun hikayesi. Göçle İstanbul'a gelmiş, şehirde tutunmaya çalışan Kürt bir çocuğun hikayesi. Yo-Yo var, Arapça, Kürtçe. Filistin'deki çocuğu da anlatıyor, Kürt coğrafyasındaki çocuğu da anlatıyor. Bu çocukların derdi aynı, savaş istemiyorlar, oyun oynamak istiyorlar, yo-yolarıyla oynamak istiyorlar.
Kardeş Türküler yeni albümlerinin tanıtım konserinde yarın akşam saat 20.30'da Team Show Center'da sahne alacak.
Ve efendim geldik haftanın ilk Sanat 2011'in sonuna. Programımızı kapatmadan önce yeni bir haberimiz daha var. Şiir İstanbul yarın başlıyor. İlk kez 2006'da düzenlenen etkinlik bu yılki teması Arap şiiri. Tema kapsamında Suriye, Umman, Mısır, İsrail, Suudi Arabistan ve Tunus şiirinin önemli isimleri etkinlik boyunca edebiyat severlerle buluşacakmış. Festivalin bir diğer teması ise Cemal Süreyya ve İkinci Yeni şiirinin şiirimizin bugünü ve geleceği üzerindeki etkileri olarak belirlenmiş. Festivale 23 ülkeden 27 konuğun şiirlerini okuyacağı ve düzenlenecek etkinliklerde de yer alacak festival 1 Mayıs'ta sona erecekmiş efendim. Kültür sanat dünyasının ünlü simalarının ses ve müzikleriyle etkinliğe renk katacağını da hatırlatarak bugünkü Sanat 2011'in sonuna geliyoruz. Yarın yine aynı saatte TRT Okul ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.